Hep beraber bu sorunu aşacağız. Bu kötü günleri hep beraber aşacağız. Yardımlaşma duygusuyla aşacağız. Büyükşehir Belediye'mize bu dönemde bağışlarını ulaştıran, aynı şekilde ya da farklı usullerle şartsız bağışlarını ulaştıran bütün vatandaşlarımıza minnet duyuyorum. Kapımız açıktır. Burada bir kesinti yoktur. Gelebilirler, bizimle bu süreci, bağış süreçlerini konuşabilirler. Tekrar ifade edeyim. Biz devletimizin sahanın en ucundaki vicdanlı elleriyiz, şeffaf eliyiz. O bakımdan gerçekten söylüyorum, belediyeler yardımlarınızı, bağışlarınızı ulaştırıp ihtiyacı olan vatandaşlara ulaştırma konusunda en güvenilir aracı devlet kurumlarıdır. Bu manada belediyelerinize inanın, zekatınızı da fitrenizi de gerektiği noktada verebilme şansınız vardır. Bunun kanunda yeri vardır. Bunun aksini kimse inkar edemez. Bununla ilgili de kimsenin fetva vermesine gerek yok. O bakımdan kanunun düzenlediği bu devletin, bu milletin en güvenilir kurumlarından biri olan belediyelerimizle beraber sizler bu bağışlarınızı yapabilir, yardıma muhtaç insanlarla en vicdanlı ele güvenebilirsiniz. Allah hepimizi korusun. Sağlıklı günler diliyorum.